Merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize birlikte ne yapıyoruz? Bugün hepinize birlikte Minecraft SonOyuncu Kasaba bugünü göstereceğim. Daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız like atıp kanalıma değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün size dediğim gibi kasaba bugünü göstereceğim. Daha fazla böyle videonun gelmesi istiyorsanız like atıp kanalıma değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Şöyle öncelikle arkadaşlar bize gereken neydi? Balta ve makas arkadaşlar. Balta ile makas çok önemli. Şöyle yirmi olsun, bir şunu şöyle atalım. yirmi, hadi hadi yaparsın. Şunu kır. Oldu yirmi. Güzel, yirmi oldu. Bize biraz da blok lazım. Arkadaşlar kil al alacaksınız. Kil de lazım bize. Kil neydi? Adamların T N T koyduklarında T N T'lerini engellemesi için. Yeşil takımı seçtim bilerek. Çünkü maviden kırmızı her zaman sona kalıyor. <laughs> Böyle kaç oldu? on. Şöyle gelin. Sen git. Şöyle. Blok alalım biraz. Sonra bir tane golden apple'ım. Sonra şöyle. Hop. Siz yukarı gidin. Sonra bize biraz da arkadaşlar sertleştirilmiş kil lazım. Sertleştirilmiş kil lazım. Bir adamlar öldü bizimki, tamam. Geliyorum. Zaten o bizi alamayacak. Ben ölmeyeyim. Bizimkiler öldü. Güzel. Hiç gerek yoktu ölmeye. Şöyle hop. Bunları aldık şöyle. Tamam. Güzel. Şöyle bir tane kılıç alalım. Sonra biraz da sertleştirilmiş kil. otuz iki tane yeter. Hatta bir tane daha alayım. Bir tane de blok alalım. Arkadaşlar bug'ımız şuranın yukarısı. Hemen bug'ımızı size göstereyim. Çık kardeşim. Bug'ımıza böyle geliyoruz. Şöyle şuralara düşünelim. Şöyle. Buraya bir tane şöyle. Bu. Böyle böyle. Doğru düzgün yol yapıyorum arkadaşlar çünkü rahat çıkalım diye. Yani doğru çıkalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar baltayla burayı kıracağız. Kırarken de F iki tuşuna basacağız. Böyle kırıyoruz, F iki tuşuna basıyoruz ve buraya giriyoruz. Makas ne içinse makas da burayı kırıp aşağı düşmemiz için arkadaşlar. Bug'ımız böyleydi. Şimdi böyle adamlar trollemeye çalışacağız. Tabi buradan çıkabilirsem, çıkması zor arkadaşlar buradan. Bu üçüncü, dördüncü kaydım. Buradan bir çıkamadım. İnşallah buradan çıkarım. Çıkamazsam da zaten bu bug'ı atacağım. Bu, bunu atlıyorum. Gerek kalmadı. Bug'a gerek kal çıkmaya gerek kalmadı. Arkadaşlar çıkmak istiyorsanız da bir tane boşluk bırakın. Buraya bir tane boşluk bırakacağım. Diğer etrafı kapatacağım. Adam neydi? Oradan çıktığımızda tekrar girelim diye. Boşluğu bıraktık. Böyle hop hop hop. Ben şöyle şuraları kapatak. İyice be.
Adamlar geliyor. Gelsen. Giremeyecekleri için. Şöyle şuraları iyice yine kapatıp gireceğimiz yere öncelik verelim. Şöyle. Tamam. Şuralarda şöyle yünden kapatalım ki rahat olsun bizim için. Girip çıkmak. Tamam. Şuralarda şöyle koyak. Çıkacağımız zaman geri kırarız arkadaşlar buralarda. Bug'ımız evet böyleydi arkadaşlar. Bug'ımız bu. Yani bug'ımız bu. Böyle adamları trolleyebilirsiniz arkadaşlar isterseniz. İsterseniz çıkıp V S de atabilirsiniz. Tabii ben V S atmayı tercih ettiğim için çok sevmiyorum o böyle taktikleri. En azından V S'm kötü olduğu için V S'mi geliştirmiş oluyorum. Kavgamı, dövüşü geliştirmek, geliştiriyorum. Bu video böyle bu kadardı arkadaşlar. Buradan çıkam, çıkabileceğimi düşünmüyorum. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle video gelmesi istiyorsanız like atıp kanalıma değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bu videonun devamı olsun istiyorsanız böyle başka bug'lar da var arkadaşlar, başka haritada. Mesela kasabada bu bug'ı yaptık. Sonra bir de neydi? Şeyde var ya, son ağaçta var. Son ağaç bug'ı falan var. Öyle var. Aa, kırmızının ve sarının beli kaldı. Bizden de bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Neydi? Like ve yorum atmayı unutmayınız. Görüşürüz.